Hakan?
Selam, ne haber? Koç evde mi?
Yok! Koç moç yok! Bitti!
Bir şey söyleyeceğiz.
Geç kızım içeri. Ne diyeceksin sen bana? Ha? Ne diyeceksin? Ne diyeceksin? Evet, ne diyeceksin?
Haklısın. Haklısın. Yaptığımız her şeyden dolayı sorumluyuz. Özür dileriz. Haklısın.
Haklıyım oğlum ben zaten. Hep haklıyım. Değişen ne? Değişen hiçbir şey yok. Haklıyım ama değişen bir şey yok.
Koç, vallahi bu sefer sen ne istiyorsan onu yapacağız ya. 20 tur, 30, 40 tur vallahi ne istiyorsan onu yapacağız. Hatta beraber istersen kovaya bile düşeriz ya. Sado, oğlum bir şey desene lan.
Evet koç, çünkü biz Fiko'ya söz verdik yani. Fiko'ya finale kadar gideceğimize söz verdik. Eğer gitmezsek Fiko'ya çok ayıp olur. Fiko için, kendimiz için değil vallahi bak.
Ha, gidersiniz siz finallere. Finallere ancak seyirci olmaya gidersiniz siz.
Koç, ama biz çok yükseldik yani. O maçı illa çıkacağız da çıkacağız, çıkacağız da çıkacağız. Başka yolu yok yani.
Bak Fiko iyileşecek. Ondan sonra tam takım olacağız. Hem sen söylemedin herkes ikinci bir şans hak eder diye.
Siz hak etmiyorsunuz oğlum ikinci bir şansı. Siz hak etmiyorsunuz. Bundan sonra size yağmurlu havada su yok. Şimdi hadi bakalım. Naş! Naş! Bir daha da bu evin önünden geçmeyin.
Ben burada oturuyorum ama.
Yukarıdan dolan.